Konuşalım. Önce bir namazımızı kılalım. Sonra da duamızı yapalım. Ve duamızda bakalım gönlümüze bir şey gelecek mi? Gelmezse rüyaya nasıl yatıracak? Onları konuşalım. Sonra da efendim inşallah istiharede e, diğer manaları konuşalım. Niyet ettim Allah rızası için iki rekat istihare namazını kılmaya. Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâniyeke huvel ebter. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala, Sübhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Amin.
Allahümme inni estahiruke bi ilmike ve estakdiruke bi kudretike ve es'elüke min fadlikel azim fe inneke takdiru ve la akdir ve ta'lemu ve la a'lemu ve ente allamul guyub. Ya Rabbel alemin. Allahümme in kunte ta'lemu enne hazel emra hayrun li fi dini ve maaşi ve akıbeti emri ve acili emri ve acilihi fakdurhu li feyessirhu li. Sümme akıbeti emri sümme barik li fih ve in kunte ta'lemu enne hazel emra şerrun li fi dini ve mevaşi ve akıbeti emri ve acili emri ve acilihi fasrifhu anni vaktur liyel hayra haysu kan sümme raddini bihi. Ey Allah'ım, ilmine güvenerek senden hakkımda hayırlısını istiyorum. Gücüme güç katmanı diliyorum. Sınırsız lütfundan bana ihsan etmeni istiyorum. Sen bilirsin, ben bilemem. Sen güç yetirirsin ama ben güç yetiremem. Ey Allah'ım, yapmayı düşündüğüm bu iş benim dinim, dünyam ve geleceğim açısından hayırlı olacaksa bu işi bana benim hakkımda takdir buyur. Onu bana kolaylaştır. Uğurlu ve bereketli eyle. Yok eğer benim dinim, dünyam ve geleceğim için kötü ise onu benden, beni ondan uzaklaştır. Ve hayırlı olan her ne ise sen onu takdir et ve beni hoşnut ve mutlu eyle Allah'ım. Ya Rabbi, niyet ettiğim bu iş hayırlıysa bana nasip eyle. Gönlüme ilka eyle. Hayırlı değilse beni ondan uzak eyle. Duamı kabul eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, duamızı yaptık. Gönlümde bir mutluluk oldu. Bir güzellik oldu. Namaz kıldım, duamı da yaptım. Rabbim hiç daraltmadı, hiç sıkılmadım. Her şey hoş geliyor, güzel geliyor, lütfuyla geliyor. Ha, bu iş demek ki benim için hayırlıdır derim. Gönlüm daraldı, yapma diye içimden bir ses, vicdanım beni daraltıyor, sıkıyor, onu yapmam. Fakat şu anda e, hiçbir şey olmadı diyelim. Hiçbir şey fark etmedi. Gene yüzde elli, yüzde elli yapsam mı yapmasam mı karar veremedim. Yani bunu birkaç kez tekrar edebiliriz. Birkaç gün arayla tekrar edebiliriz. O da olmadı. Olmadıysa önemli de bir iş. O zaman E, rüyaya yatarız. Aynı namazı kılar, duayı yaparız, yatağımıza yatarız. Sağ tarafımıza abdestli bir şekilde yatarız. Gece rüyamızda güzel şeyler gördüğümüzde, gönlümüze hoş şeyler geldiğinde anlarız ki bu iş bizim için hayırlıdır. Güzel şeyler gelmediğinde anlarız ki bu iş bizim için şerdir, vazgeçeriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.